Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir şey yapmayacağız. Bugün e, klan tanıtımı yapacağım. Klan açtık. Klan açmıştım. Şimdi logo falan ekledik. Logodan dolayı doğru düzgün kişiler gelmiyordu. Ek yaptık. İşte böyle yazıyor. Zaten Discord vereceğim aşağıdan. Hiç oyundan falan başvurmanıza gerek yok. Oyundan direktmen Discord'dan bana ulaşacaksınız. Oradan ben sizi e, alacağım. Şimdi klanımız e, sıralamaya biz girdik. Üyeler işte var bir iki üç üye. Sağlam oyuncular bir nokta otuz K D üzeri alınacak. Veyahut da yok pardon bir nokta yirmi üzeri alınacak. yirmi K D üzeri level önemli değil aslında. Sadece rekabete girmesi lazım. Rekabet de atıyoruz. Sadece klan maçı değil. Günde üç saat aktiflik gerekiyor. Eğer bir sıkıntı olursa bana Discord'dan ulaşmanız lazım. Bunları yapabilecek bir e, imkanınız varsa Discord, aşağıda Discord linki var ekibimizin. Oraya gelip bana e, Ferdi yazıp katılıyorum yazın. Orada ben sizi alacağım. Kendinize bakın.